Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yumurta boyama yapıyoruz. Renkli renkli kalemlerim var. İsterseniz videoyu durdurup siz de bunları ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben ilk önce lila rengini alıyorum. Pembe gibi de ama lila diyeceğim ben. Hemen bununla yuvarlak gözler çizeceğim. Ama hiç belli olmuyor. Ben en iyisi bunu siyah yapayım. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şimdi bir kadın yapmaya çalışıyorum. Biraz daha belirgin gözüküyor. Bakın size de şöyle göstereyim. Oldu. Kötü yapsanız bile ne? Hmm, olsun, daha yeni görmüş olabilirsiniz. Ben de şu an dikkatli dikkatli yapmaya çalışıyorum. Ay olmuyor. Sileyim hemen. Evet. Ekrana bakmıyorum. Derken kötü yapıyorum. Neyse arkasına geçeyim. Aslında başka bir şeyler çizebilirim. Mesela ev çizmem. Buldum ama bunun için beyaz renklere ihtiyacım var. Bir dakika arkadaşlar, ben pastel boyamı alıp geliyorum. Kısa bir aradan sonra sizlerle buluşuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pastel boyalarımı aldım. Yanında bir durun. Yumurtam sen de buraya doğru gel. Ve pastellerim sizde. Beyaz pastel. Elememiz lazım. İşte bulduk. Şu an aklıma gelen bir şey var da onu yapacağım. Benimki plastik. Kırılmadı. Çünkü plastik. Siz gerçek olanla da yapabilirsiniz ama böyle kırmayı sakın denemeyin. Hemen ben beyaza boyayayım.
Ne yapacağımı bilmiyor olabilirsiniz. Yani bir sürü beyaz bir şey var ama hayvan. Fare mi? Bilmiyorum ama kedi gibi de. Ama şey değil, Angela. Yani o da bir kedi. Benim böyle makyaj yaptığıma bakmayın. Bugün şey geliyor ki da. Neydi? Unuttum ama neyse. Öyle şeyler söylenmez. Hemen görmeye başladık. Bir dakika sonra geliyorum. Sizlerle birlikte olacağım. Bunu başka bir renge boyayacağım. Sarı yapacağım. Siz de isterseniz sarı yapabilirsiniz benimle birlikte. Evet arkadaşlar, boyayamadım. Niye bitmiş kalemim? Bakın size de göstereyim, yazmıyor. Kameraya yazayım. Bak kameraya da işler. Belki onda işlemiyordur ya da açık olduğundan ben göremiyorum. Şimdi boyayacağım, biraz karanlık olacak ama bir şey olmaz. Sonra sileceğim, merak etmeyin. Hmm, kameraya. Bir şeyler görüyor musunuz sarı? Galiba oldu. Hiçbir şey değişmedi. Yumurtam düştü. Neyse ben şimdi belki boyama yapabilirim. Durun bir dakika, hemen geliyorum. Kapatıyorum şu an. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Eski defterimi buldum. Böyle şükür. Ama alfabeyi artık biliyorum. Neyse, çok sıcak gerçekten ama yazda yaz olunca Ankara'da çok sıcak oluyor. Ama bu en sıcaklardanmış. Hmm. Burada hiç boş yok ki. Evet arkadaşlar. Kardeşim ağlıyor.
Evet arkadaşlar, benim tuvalette bir işim çıktı. O yüzden şimdi geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte kedi çizeceğiz. Ben bir kutu buldum. Siz kağıda, tahtayınız varsa tahtaya da yapabilirsiniz. Şimdi bir e, yuvarlak çiziyorum. İlk defa yapıyorum ben kağıt, kartonda. Şimdi kulaklarını çiziyoruz kedinin. Ay bu olmadı. Neyse. Şu hemen şuradan şöyle. Evet arkadaşlar. Size de göstereyim. Böyle bir şekil oluşturdum. Tabii ilk önce üstünden geçmem gerek. Bir gözünü falan yapayım. Şu tarafa doğru baksın. Hemen. Biraz gözleri küçük olduğuna göre. O yüzden sileceğim ama. Şuradan silgimi alayım. İyi ki de siliniyormuş. Şimdi bir burun çiziyoruz. Gerçi ilk önce üstünden geçeceğiz. O yüzden şu an çok dikkatli olmak için. Evet. Şimdi gözünü yap. Evet. Şimdi burun çizmek için bir yuvarlak. Sonra böyle. Siz şu an göremiyorsunuz diyorum. Birazdan size de göstereceğim. Sonra sizi bekleyeceğim. Kedi yüzümüz tamam mı? Derken.
Biraz benimki kö şey ah. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kedi resmi çiziyoruz. Ben lila rengiyle yapacağım. Siz, siz başka isterseniz başka bir hayvan çizebilirsiniz. Şu an ben büyük yapacağım. Niye kartondayım? Böyle. Görüyor musunuz? Ben bir kedi çizdim, beğenmediğim için çarpı karalayacağım. Yanına daha büyük çizeceğim. Kafasını. Evet. Evet. Siz de görüyor musunuz? Ve bu ters ama bitince size göstereyim. Size yapın. Biraz benimki kötü ama olsun. Kötü ve büyük, kötü ve güzel bir şey olmaz ki kötü.